İsimler navdêr konusuna bakalım. Kürtçe'de iki tane cinsiyet vardır. Bir biyolojik cinsiyet, gerçek cinsiyet. Bir de dil bilgisinde kelimelerin cinsiyetleri vardır. Amacımız şu anda kelimelerin cinsiyetlerini öğrenmek değil. Biz kelime çeşitlerine bakacağız. Biyolojik cinsiyet, zayenda biyolojik. Eril, ner, dişil, me. Biyolojik cinsiyet dediğimiz gerçek cinsiyet. Bu insanlar ve hayvanlar için geçerli. Eril ve dişil canlı varlıklar için geçerli. Örneğin mer erkek, jin kadın, kur oğlan erkek çocuklar için, geç kız, hal dayı, halti dayımızın eşi, bav baba, dayık anne, hesp at, mehin kısrak, ap amca, met hala, dik horoz, mrişk tavuk, beran koç, mih koyun, neri tekke, bızın keçi, ga boğa veya öküz, çelek, inek. Dil bilgisinde kelimelerin cinsiyetine bakalım. Bu nasıl oluyor? Kürtçe'de kelimeler ya eril olur ya dişil olur veya nötr olurlar. Eril bu şekilde oluyor. Örneğin dest, el, kırık boğaz. Bakın eril, dişil, ner, me. Por, saç, pışt, sırt. Bakın burada por saçtır. Eril durumunda, pışt sırttır dişil durumunda. Peki biz bunların cinsiyetlerini nasıl anlayacağız? Hangisi eril, hangisi dişil? Biz önümüzdeki derslerde bol bol kelimeleri göreceğiz. Günlük yaşamımızda kullandığımız yüzlerce kelime ben sizler için hazırlayacağım, vereceğim. Hiç merak etmeyin. Desti, sap, iskan, bardak, çay bardağı, küçük çay bardakları var ya. Sir, sarımsak, sev, elma, çiya, dağ, gol, göl. Bakın çiya burada dağken eril durumuna düştü. Gol yani göl burada dişil durumunda. Gevir burada eril, eril, gevir taş demek. Hınar, nar. Türkçe'de nar diyorlar. Kürtçeden alıntı bu. Hesin demir, bazın bileklik. Kusi kaplumbağa, halhalok, uğur böceği.
Şimdi somut isimler, navên şênber, bunlara bakalım. Bu doğada olan şeyler. Çem, dere, bunlar somut isim. Giha, ot, zevi, tarla, dar, ağaç. Bunlar elle dokunabildiğimiz, gözle gö e, görebildiğimiz isimlerdir. Pırtuk, kitap, ka, saman, diri, üzüm. Bir de soyut isimler var. Navên razber. Soyut isimler tırs mesela korku, arami, huzur, azadi, özgürlük. Bunlar soyut isimlerdir. Gözle göremediğimiz soyut isimlerdir. Baveri, inanç, verek, cesaret, hevi, umut, evin, aşk. Özel isimlere bakalım. Özel isimler serenav, cins isimler hevenav. Örneğin Hîngeha Kurdî kanalı özel bir isimdir. Onun için büyük harflerle biz yazıyoruz. Mehabat, bu Doğu Kürdistan'da bir kent. Melay Ciziri, Ahmed-i Khani, Ahmed-i Khani da deniliyor. Biz burada Ahmed-i Khani dedik. Gela Dımdımê, Şaredariya Wanê, Van Belediyesi, Neteweyên Yekbûyî, Birleşmiş Milletler. Bir de cins isimler var. Bunları küçük harflerle biz yazarız. Örneğin derya yani deniz, benus, kalem, düşem, pazartesi, gel, halk, mirov, insan, bahçe, bahçe. Bu Kürtçeden Türkçe'ye geçmiş bahçe. Roman, bildiğimiz roman. Bir de sayılamayan isimler var. Navdêrên nayên hejmartin. Sayılamayan isimler örneğin kahve, kahve. Değil mi? Biz oturup bu kahveleri tek tek saymıyoruz, sayamayız. Örneğin xwe, tuz. Biz tuzu sayamayız. Ama örneğin burada bir elma var. Sevek diyebiliyoruz. Niv sev, yarım elma diyebiliyoruz. Veya portakalek, bir portakal. Niv portakal, yarım portakal diyebiliyoruz. Birinç veya rız da deniliyor. Pirinç, baran, yağmur, berf, kar, feraset, anlayış. Anlayışı biz sayamayız değil mi?